Şu yalancı kısır, ben çok merak ettim. Yalancı kısır, yalancı kısır diyor. Nedir bu yalancı kısır?
Yalancı kısır ince kıyılmış bol yeşillik eşliğinde, yani dereotu, maydanoz, nane, içine biraz semizotu da ekleyerek renkli bir yeşil tonları tutturuyoruz. Bunun üstüne renkli biberlerimiz,
Bir dakika, şimdi tabağımızı tekrar söyleyelim. Nane, maydanoz, dereotu, semizotu.
maydanoz, dereotu, biraz da semizotu.
Semizotu haricinde zaten diğerlerini koyuyoruz.
Konu.
Semizotu da koyduk.
İstersek semizotunu koymaya da biliriz. Bu tamamen kişinin zevkine kalmış.
Tamam.
Üstüne renkli biberlerimizi, biraz yeşil soğanımızı atarak çok büyük bir kase yeşillik hazırlıyoruz.
Tamam.
Bunun üstüne de haşlanmış 5 yemek kaşığı kadar bulgurumuzu, 1 yemek kaşığı zeytinyağı, nar ekşisi ve limonla birlikte karıştırıp hepsini birlikte harman yaparak afiyetle yiyoruz.
Ha.
Ya benim gibi bir cahilin sorusunu mazur görün ama bunun yalancılığı nerede? Yani doğru gerçek kısırda ne oluyor da yalancı kısırda ne oluyor?
Ha. Şurada hanımlar biliyorlar.
Şimdi orada hemen Zahideciğim <laughs>
Biz o haşladıktan sonra o şeyi
Bulgur.
yağı
bulguru bir güzel kavrulmuş yağın içine, o yağın içinde aynı zamanda salça da vardır.
kavur.
Ballandıra ballandıra kavururuz biz onu, salçayı da atarız. Ondan sonra da bulguru atarız. O böyle güzelce onun içine içine çeker. Böyle anlattığıma bakmayın. Sonra yağ su elektrik olarak geri dönüyor. O yüzden bunu yapmayın. Bunun yerine haşlayın. Bu yeşilliğin üzerine.
Bitti. Şimdi yalancı kısırda tabii ki yeşillik çok fazla. Normal kısırda biz daha bulgur yiyor gibi hissediyoruz.